Mahalle sokakları dar olduğu için yük taşıma sorunu yaşanıyordu. 28 yaşındaki Mehmet Algün mahallelerindeki soruna kendi imkanlarıyla bir çözüm buldu. Algün çok az bir maliyetle kendi aracını tasarladı. Mahalle sokakları dardı, araçlar yük taşıyamıyordu. Erzurum'un Uzundere ilçesine bağlı Ulubağ mahallesinde yaşanan bu soruna 28 yaşındaki Mehmet Algün el attı. Algün bir araç tasarladı.
Aracımızı 2019-2020 yıllar arasında pandemi zamanında yaptık. Yani boş kaldık. Zaten fikrimiz vardı bu konu hakkında. O zaman da boş kaldığımızdan dolayı böyle bir şey tasarlamak istedik. Yani çok cüzi miktarlarda tasarladık aracımızı. Aracımız arkadan itişli, arazi aracıdır. Yani köyde kendimize yardımcı olsun diye yaptık.
Çok az bir maliyetle hazırlanan bu araç en dar sokaklardan, en kötü yollardan bile geçiyor.
Remorksuz da kullanabiliyoruz, remorklu da kullanabiliyoruz. Köyümüzün her tarafına girip çıkma şansı var. Ara sokaklara, yani en ufak araçtan giremediği yerlere bile girebiliyoruz bununla. Yük taşımada çok yardımcı oluyor bize.
Mehmet Algün tasarladıkları aracı geliştirmeyi de düşünüyor.
Eski bir araç vardı köyümüzde, kullanmıyordular. Onu 1000 TL bir ucuz miktarda aldık onu. Sonra arkadaşlarla beraber kaynakçı olsun, yani fikir olsun, köyümüzden büyüklerden yardım alarak bu aracı tasarladık. Yani iyi de oldu. Değişik şeyler de yapmayı düşünüyoruz bu aracı üzerinde. Bakalım kar küreme olsun, arkasında çekme ya da koşma gibi şeyler de düşünüyoruz.